Evet, sıradaki haberimiz bir şiddet haberi. Bu kez annesine şiddet uygulayan bir evlat demeye dilim varmıyor. Bir kişiden bahsedeceğiz. Annesine şiddet uygulayan adamı tekme tokat dövdüler. Esenyurt'ta vicdanları sızlatan bir olay meydana geldi. Oğlu tarafından darp edilen bir anne pencereden bağırarak canhıraş yardım istedi. Komşular annenin yardımına koşarak eve gelirken annesine şiddet uygulayan oğlunu tekme tokat dövdüler. Yaşananlar kameraya yansıdı, izleyelim.
Volkan dur ya. Bizim ağrıdı. Dur ya. Bağırma lan. Volkan dur ya. Volkan dur ya. Bir şey yapmadım. Volkan. Volkan vurma vurma. Ya yetmez mi? Dursana ya. Vurmayacağım. Volkan yemişim ben dayak. Vurmayacağım. Geç. Volkan.
Evet, annesine şiddet uygulayan bu kişinin evden uzaklaştırma hakkında evden uzaklaştırma kararı olan ve madde bağımlısı olduğu söyleniyor iddiaya göre. Annesinin yaşadığı eve geliyor ve bir süre sonra önce kadına eşyalar fırlatmaya başlayıp ardından da kadını dövüyor. Bunun üzerine de bu gördüğümüz görüntüler eve gelen komşuların kişiye uyguladığı şiddeti görüyoruz. Şiddet şiddeti doğuruyor bir yandan
<laughs> Vallahi şiddet e, şiddet doğalması, doğurması son derece doğal bir şey. Normal demedim ama doğal dedim. Şimdi bu çocuğun haberini okuduğunuzda bu olsa olsa madde bağımlılığında olur diye düşünüyorum.
ve zaten öyle iddiaya göre.
Hiçbir başka türlü ruhsal bir rahatsızlık böyle bir olaya yol açmaz.
Öyle mi?
Açmaz. Bu bir madde bağımlılığı. Madde bağımlılığı nedir? Ciddi miktarda annesinden para istedi. Yoksulluk krizine girdiği için. Anne de bunu reddedince anneye dayak attı. Madde bağımlılığının en büyük risklerinden birisi bu. Madde bağımlılığı tek başına bu olaya yol açabilir ama daha önceden madde bağımlısı olmasına yol açan ciddi bir kişilik bozukluğu da ikisi birleşince böylesine bir öldüresiye saldırganlık tablosu ortaya çıkar. Ama kendisi dayak yerken anne diye bağırıyor.
Ya, ya, ya.
Değil mi? Kendisi yani anne diye bağırıyor.
Darp edilen annenin de bir röportajı var, onu da bir izleyelim.
Can benim oğlum.
Evet.
Can evde eline ne geçerse benim kafama çalıyor. Ateş buz içiyor devamlı. Zaten şikayetim de var. Beni dövüyordu. Arkadaşı rast geldi, beni kurtardı. Oğlum da şahit. Camı çaldı, ben ne olur eve gel dedim. Beni dövüyordu evde. Evde ayakkabı, eşya, sandalye ne geçerse kafama çalıyor.
Evet. Evet anne.
Beni dövüyor benim oğlum.
Bıçağı boğazına daydı senin.
Evet, daha önce de şikayetim de var. Evden uzaklaştırmam da var.
Hı hı.
Ama gene akıllanmıyor. Sürekli içiyor, beni dövüyor. Ben daha önce şikayetçi olduydum. Gene de şikayetçi olurum yani. Artık usandım, bıktım ben.
Tamam.
Beni öldürecek.
Tamam.
Volkan dur ya. Bizim ağrıdı. Dur ya. Bağırma lan. Volkan dur ya. Volkan dur ya. Bir şey yapmadım. Volkan. Bırak lan. Volkan vurma vurma. Ya yetmez mi? Dursana ya. Vurmayacağım. Volkan yemişim ben dayak ya.
Ayaz anahtarı çıkar. Vurmayacağım.
Volkan.
Sen anneni böyle dövdün işte. Ama dövülürken anne diye bağırdı.
Bir de anne diye bağırıyorsun.
Ya.
Çocukluğunu hatırladın. Küçük çocukluğunda anne anne diye arkasından koştuğun o sevgili kadını hatırladın. Anlatabiliyor muyum? Ee, şimdi burada ne yapmalıydı?
Ne yapmalıydı hocam?
Ne yapmalıydı? Ee, yaptıkları duygu bakımından doğru gibi gözüküyor. Değil mi? Şimdi eğer birileri müdahale edecekse ciddi biçimde e, herhangi bir şekilde elinde delici ya da e, ateşli bir silahın bulunup bulunmadığını te- bilmeli. Tedbirli olmalı, içeri girmeli, çocuğu tespit etmeli, dayak atmamalı, dayak atmamalı ve o zaman polise gelene kadar onu bir yerde bekletmeliydi. Eve gelme yasağı kalsa, varsa, eve gelme yasağını ihlal etti de bunu yapıyorsa bunun karşılığı var. Ceza yasasında o yasağı deldiği için o zaman bu yasanın ne anlamı var? Yani yasak tamam, kağıt üstünde yasak. E, uygulamada bu çok zor.
Evet.
Çok zor. Bu çok deliniyor. Yani e, e, evli olan karıyla koca birbirlerine geçinemiyorlar. Mahkeme böyle bir karar veriyor. Adam her seferinde o çizgiyi geçiyor. Her seferinde gidiyor. Her şeyi, kanunu ihlal ediyor. E bu durumda bunun ceza yasasındaki yeri olduğuna göre yapılması gereken şey şiddete şiddetle karşılık vermeyip soğukkanlı olup onu annesinden uzaklaştırıp onu tespit etmek, anneye şiddeti önlemek Ve bu arada polise haber verip bunun hukuki bakımdan cezalandırılmasını sağlamalıydı.
Doğru olan buydu tabii.
Ama önce bir madde bağımlılığı ve yoksunluğu olduğu için önce tedavi sonra ceza uygulaması gelmeliydi.
Bu her zaman vurguladığımız bir şey zaten.